Kesinlikle az gelişmiş, fakir fukara ülkelere bu desteği verelim. Zira Sayın Putin dün evvelsi günkü görüşmemde bana şunu söyledi. Biz dedi ücretsiz olarak bu tahılı bu ülkelere, Cibuti, Somali, Sudan buralara gönderelim dedi. Hemfikir olduk. Ve bunu da dedik G20'de geniş çaplı görüşelim.
Türkiye yardıma muhtaç ülkeler için devreye girdi. Rusya tahıl anlaşmasına geri döndü. Gelişme hali hazırda gıda krizini derinden hisseden Afrika ve Orta Doğu ülkelerinde sevinçle karşılandı.
Yemen'de halkın yaklaşık %80'inin bu desteğe ihtiyacı var. Türkiye ve Rusya arasındaki tahıl anlaşmasının ücretsiz olarak ihtiyacı olan ülkelere dağıtılması girişimi müthiş gerçekten.
Sivil toplum kuruluşlarından daha çok Türkiye, Arap ve Müslüman ülkelerin yanında oldu.
TRT mikrofonlarına konuşanlar Türkiye'nin ihtiyaç sahiplerinin her zaman yanında olduğuna dikkati çekti.
Türkiye sadece Etiyopya ile değil Afrika ile de seçkin ilişkilere sahip. Büyük ölçüde gelişmiş ve öncü bir rolü var. Barışı zorluyor ve Somali, Cibuti gibi ihtiyaç sahibi ülkelere yardımların ulaşmasını kolaylaştırıyor. Buradan Türkiye'nin kıtadaki olumlu rolünün önemi anlaşılabilir.
Türkiye'yi ziyaret etmesem de Etiyopya ve Afrika'daki farklı rolleriyle tanıdım. Türkiye ile ilişkilerden gurur duyuyorum ve belki Türkiye'ye sevgimizi anlatmaya kelimeler yetmez.
Türk አሁን ራሱ ዓለም ላይ እየረዳች ድሆችን ያለች ሀገር ብትኖር።
Tahılın özellikle ücretsiz temin edilmesi açlığın pençesindeki bazı Afrika ülkeleri için kritik önemde. Zira Doğu Afrika'da en az 5,5 milyon çocuk yetersiz beslenmeyle karşı karşıya.
Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan'ın attığı bu adım sayesinde buğdayın Ukrayna'dan Sudan'a nakliyatının sağlanması çok önemli ve değerli. Bu adım buğdayın maliyetlerini düşürecek, ilişkilerimize de katkı sağlayacak.
Girişim kapsamında 14 Doğu Afrika ülkesine tahıl yardımı gündemde.